Merhaba. Kıl dönmesi erkeklerde neden daha fazla görülür? Bu kanı doğru. 10 erkeğe bir kadın şeklinde görüyoruz hastalığın sıklığını. Burada ilk akla gelen şey erkeklerin daha kıllı olması şeklinde izah edilebilir. Ancak gerçekte böyle olsa bütün kıllı erkeklerde kıl dönmesi olur. Hayır, durum böyle değil. Her kıllı erkekte kıl dönmesi görülmüyor. Demek ki asıl sebep bu değil. Erkeklerde kıl dönmesinin daha fazla görülmesinin en önemli sebebi kadınlar bölge hijyeni konusunda daha hassaslar. Yukarıdan dökülen kılları daha çok, daha sık ve daha çok temizledikleri için kıl dönmesi görülme ihtimali azalıyor. Erkeklerin daha kıllı olması bir etken ama asıl etken kadınların bölge hijyenine dikkat etmesinden kaynaklanıyor. Teşekkürler.